İyi günler. Zeytin fidanı severler. Şu anda Gemlik zeytinlerimizin yanındayız arkadaşlar. Şu anda boyum bir seksen üç arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz. Şu anda fidanlarımız iki metre boyunda. Gemlik zeytinlerinde arkadaşım yaklaşırsa bakın şu şekilde içinde kayboluyoruz arkadaşlar. Gemlik zeytinlerimizin içinde kayboluyoruz. Gördüğünüz gibi bu çekimi sizler için özellikle gerçekleştirdik. Bize en çok sorulan soru büyük boy üç yaşında zeytin fidanınız var mı diye soruyorlar. Arkadaşlar bu zeytinlerimiz üç yaşında. Şu anda görmüş olduğunuz zeytinler diktikten sonra bu yazda bile meyve göstermeye başlayacak olan ürünlerdir. Boyları iki metre boyunda. Antalya Kırcami Yalı Caddesi'ndeki ana satış merkezimizden bu ürünlerden size satabiliriz. Gördüğünüz gibi canlılıklarını görüyorsunuz fidanların. Gerçekten harika bir e, zeytin. E, gemlik zeytini. E, sofralık ve yağlık olarak da kullanılabiliyor. Bunun yanında kaptan tarım olarak gemlik zeytinin yanında da İspanyol Arbequin dediğimiz yağlık zeytinin e, satışını gerçekleştirmekteyiz. İspanyol Arbequin zeytin de üç kilogramdan bir litre zeytinyağı veren bir zeytindir. Gemlik zeytinlerimizde dört ila beş kilogram arasında zeytinyağı alabilirsiniz. E, hem sofralık e, hem de yağlık olarak kullanım için çok güzeldir. E, Gemlik zeytinlerinin bu kadar kaliteli ve güzel olanlarını Türkiye'de bulabileceğiniz çok fazla fidancı e, olacağını zannetmiyorum. Kaptan Tarım'a ulaşarak bu gemlik zeytinlerinden almak isterseniz geç kalmadan yetişin. Çünkü sınırlı sayıda yaklaşık bir dört ila beş bin civarında ürünümüz kaldı elimizde. Bunlardan almak isterseniz lütfen telefonla siparişlerinizi bekliyoruz. Gemlik zeytini severler. Hepinize teşekkür ederiz. Zeytin fidan severler.